Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Eyes oynuyoruz her zamanki gibi. Şimdi buradan ne oynasak?
Kendi hayaletimizi oynayalım.
Geçen gün hayır, şunu kapsayalım. Geçen gün iyi çocuk oynamıştık. Geçen videomuzda. Bu videomuzda farklı karakter.
Bu sefer de kendi hayaletimizle oynayalım.
Hayır hayır, kendi hayalet olmaz, o kötü. Ben diyorum ki ya cadıyı oynayalım ya da çifte bela.
Herkes güzel.
Bence çifte bela daha iyi olur, değil mi?
Tamam, evet arkadaşlar, kabus.
Ya da şaka mı şeker mi oynayalım? Şeker mi şaka mı?
Evet.
Tamam.
Şaka mı şaka mı?
Evet. Kaan bir dur. Aa, cupcake. Yummy yummy. Burası da.
Oo, lambır lambır. Kara pusi, kara pusi.
Şimdi hemen bir şuraları toplayalım. Hey, toplayamadık. Lan neden böyle bu?
Dünyaya niye dokunmadı?
Bu. O, ay yanlış tıkladım.
Ha iyi 3.
Bu 2-2 olması lazım. Ben onu buraya almıştım artık.
İyi.
Ops. Allah'ım bir türlü ayarlayamıyorum.
Puş. Çok kötü bir ex.
Ops. Nerede? Ay. Nerede? Ay. Hoş köpek. Karus. Karapusi.
İkisi de. <gasps>
Oh my god. Oha, çıkışını gördük inşallah arkadaşlar. Ha.
Arkadaşlar ikisi de üst katta ama bok yedik. Niye mi? Kim geliyor? Arkamızdan Charlie çıkıyor.
Saç. <laughs> Allah cezanı versin senin ya. Nasıl bal kabağı. Pislik bal kabağı.
Arkadaşlar şaka bu şekilde hep bal kabağımı kovalayacaksınız. Yoksa kaçamazsınız.
Birisi üst katta, birisi alt katta.
İkisi de üst katta.
Karıpusi ne yapsın o zaman? İkisi üst katta. Okey.
Alt katayım ben. Alt kattan zor çıkıyor.
Go, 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 go. Koş, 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 koş.
Aa bak burada.
Hayır, hayır, oraya değil, oraya gidemem.
Onu takip etmen lazım senin. O bizi paralara götürüyormuş.
Lan hiçbir yerde şey yok. 7 tane burada.
Ay. Ups.
Takıldılar.
Birisi inşallah bakta kalmıştır. Ay ikisi de çalışıyor.
Ama daha demin baktaydı.
Bak. Bok.
Bak! Bombastik kassekte.
Kaan sen çok bağırarak konuşuyorsun.
Abi arkada şey kaldı, para kaldı. O para kaldı diyorum. Kapı pisi. Yok. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ay. İyi mi? Ay bence dik
Tamam ya şimdi şöyle bir bakayım.
Geldi anne ne yapacağım? Koşman da yok.
Abart.
Basma sakın kaç yazarsa. Bak
Ay nerede? Oo ne kadar cadı. Lan ikisi de kapının önünde. <laughs> Gelsenize. Uuu. Lan karın nerede? Hop. Gel lan içeri gir. Utanmasa içeri girecek. Şerefsiz. Evimin önünden vallahi billahi yolarım seni.
İkisi de üst kata çıksa. Koşuyor basınca. Kaldı.
İçeri gireceğim mi canım? Canım gel bakalım. Allah kahretsin. <laughs> Dur.
Arkadaşlar bir daha oynayalım mı?
Oyunu bitiririz. Evet birazcık situation olduk.
Bu sefer arkadaşlar ben oynayacağım.
Hayır dur.
Bu sefer de rastgele bir oyuncuyla oynuyor.
Tamam. Rastgele bir oyuncu. Hayır o kötü. Standart olsun. Tamam.
Kabus.
Kabus ve Kaan.
Arkadaşlar ben zor oynayabilir miyim?
Hayır sen kabus oynayacaksın. O zaman Kaan'ın en çok korktuğunu mu yapsak? İyi çocuk. İyi çocuğu da geçen oynadık ya o yüzden.
Bence bu sefer kendi hayaletimizi yapalım.
Ay.
Ya kendi hayaletim. Beni seviyorsa.
Hayır. Çifte bela gene iyi ya. Bir tur daha çifte bela oyna. Al. Ama ben almayacağım bu sefer. Şimdi Kaan oynuyor arkadaşlar.
Roman kızı yavaş yürü.
<laughs> Geliyor.
Aynen. Bir bok çıkmadı.
Kaan'cım.
Efendim?
Geçmiş olsun Kaan.
Niye?
Allah rahmet eylesin. Çünkü seni biraz sonra ben de çıkacak.
Bu da çıkmayacak.
Ne dedim ama.
Bu da çıkmaz.
Testere çıktı mı lan bize?
Çıktı. Burada.
Oh my god, ikisi de yukarıda.
Yo.
Tam girdi. Şimdi ikisi de yukarıda olacak. Bak ne dedim ama. Koş lan Fato. Koşsana. Ya şunu al hemen. Bak şunu al. Ups. Baksana. Uy. <laughs>
Girecek. Girecek. Yok girmedi. Biraz kata.
Tamam birisi. Hemen onu al. Heh, onu al. Onu al. Koşmaya bence basma boşuna. <laughs>
<laughs>
Kaan zıpladı.
Arkadaşlar ölüyordu.
Aha şimdi girebilirsin bak valla. Ciddi söylüyorum sen.
Ay geliyor bak. Merdiven var yanımda.
Hayır bak gelmedi işte merdivenlerden. Koş.
Koşacağım.
Ya salak mısın? Koşma niye kullandın?
Ya mal ölürdüm. Roman kızı. Arkadaşlar ben ilk üst kata çıkacağım. Alt katta ölüyorum hemen. <laughs> Oo, çok shit.
O evet al tabii ki de risk.
Sarayım mı sence arkadaşlar?
O arkadayken sen hızlıca içeri gir.
Ama
Aha şimdi bak. Hızlıca yukarı çık.
alt kat
O en köşede daha. Arkadaşlar Kaan çok korkak oynuyor. Şimdi bak Karolsi yukarı çıkacak. Ne dedim? Sen yukarı çıkarsın. Ben bak mesela birisi yukarıdayken ben yukarı çıkmıştım.
ölürüm. Bak ikisi. Ya niye birbirinin yanında?
Şimdi yukarı çıkabilir misin? Ben çıkmıştım.
Ölürüm.
Niye? Ben ölmedim.
Hızlı koşma.
Aha! Hadi aşağı şundan.
Al.
Koş! Kaan koşman lazım şu an. Ben sana o yüzden diyorum. Koş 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 bir şey olmaz.
Abi korkuyorum.
Kaan üf, korka...
Abi.
Ama bu oyun korku.
Bak geliyor ikisi de bak.
Tamam da bu korku oyunu yani. Adı üstüne oynayacaksın. Çok korkuyorsun sen. Al şimdi ikisi de yukarı çıkacak.
Arkadaşlar.
Mecbur aşağı inmek zorundasın. Sabahtan beri burada bekleme. Bak video 7 dakika oldu. Yukarı ya aşağı inecek. Şu an aşağı ineceksin. İkisi de yukarıda. Yoksa video kapanır. Tamam. Yukarı çık.
Yapamam.
Çık yukarı.
Bak çıksam ölüyor.
Ya abi 8 dakika oldu hadi ya. Bukum gibi ilerliyor video.
Hayır, ilk sanmam.
Hayır ben oynamayacağım. Bak bana oyna diye yalvarıyor.
Ama ya çok olacak sen ya. Sana paralar nerede olabilir? Hadi alt kata in. İkiniz de alt kata. Alt. Hadi. Hadi aç. Allah'ım ne olur. Ne olur. Ya.
Tam çık işte yukarı Kaan şu an ya.
Ama abi ölürüm.
Kork. Bak ben az önce korkmadım.
Al oyna.
Hayır ben oynayacağım.
Sıkıyorsa.
Şimdiki sen tur senin turun. Sakın böyle bir yerde de oynama. Seni döverim.
Aa.
Alt kısımdan sonra koşuyorsun şimdi. Ay, merdivenlerden baksana bir.
Sen bak.
Sen bak. Bak.
<laughs> Ya git. Arkadaşlar.
Onu almana gerek yok zaten. Şey var bir sürü. Şu an süre kaybediyorsun Kaan ya.
Üst katta. İndi.
Hemen karşı odaya geç.
Abi yapamam öbür oda.
Hemen diğer odaya. Kaan çabuk git diğer odaya geçiyorsun.
Kaç yazdı? Yemin ederim kaç yazdı.
Gördüm tamam.
Aa sesledi. Ama.
Destereyi. Hadi. Hadi hemen karşı odaya git. Hemen al onları. Oradaki odaya git. Kaan korkmadan oyna ya. Bak video cidden.
Hayır sen böyle dur.
Hadi. Hadi. Hadi Kaan. Adam sen çıkarsın adam. Ay Kaan geliyor. Hadi yaparsın Kaan. Sana inanıyorum. Nerede? <laughs> Oh. <laughs> Hadi.
Arkadaşlar çok iyi indim ha.
He. Kaan köy.
Altına sıçtı. Öleceğim sandım.
Hadi yürü.
Bakta kaldım. Yok.
Hadi koş. Koş. Koş.
Kızım kapatacağım.
Hadi koş oğlum, aşağı iniyor zaten. O aşağı indi. Bak bak aşağı. Hadi koş koş koş. Ya bir şey olmaz. Aha, o da aşağı indi. Koş. Kaan hadi. Bir şey olmaz. Sonuna kadar ilerleyeceğiz. Ölürsen de bir şey. Allah kahretsin. Ay tamam, bu çok korkunç.
Arkadaşlar bitti mi daha?
Neyse evet. İki kere kara böceğe yakalandık. İyi günler.
Öbürküne de yakalandık.
Evet. Neyse hadi görüşürük.
Bay bay.